Emir ilk defa kanalıma konuk oluyor. Nasıl hissediyorsun?
Abi çok heyecanlı.
Geldi.
Helal. Deagle falan alabilirsiniz yerde varsa.
Dur.
Ha, ben de konuşuyorum.
Sağda. Helal.
Helal bekle.
Canı azmış beyler. Solda.
Solda mı?
Duydunuz duydunuz. Sağda geçmiş.
Ben yukarıdan. Aa, burada yer yok.
Oradan gitme. Oradan gitme. Var da biz çok
Gördüm. Aynen.
Bana dedi, bana dedi. Ya Phoenix'miş.
Phoenix sen değilsin kanka.
Phoenix sen değilsin kanka.
Phoenix. Bu hayat beni çok.
<laughs> Ananı avradını.
<laughs>
Kaan. 45 canım kaldı.
Tamamdır, aldım.
Oha oğlum lan.
Oh shit.
Bir dakika, Vandal elime gelmedi.
Ne?
Lan.
Vandalım yok. Silah yok. Emir param da gitmedi.
Oyunun bug'ını bulduk. Oyunun bug'ını bulduk.
Param da gitmedi Emir. What the fuck?
Aa.
Abi arkamdan gelmiş ya.
Yukarıda yukarı bak, yukarı bak Arda.
Short short short'ta. Kanka Arda o duvarın olduğu yerde.
Yukarı bak Arda.
Duvarın olduğu yerde.
Solda değil mi?
Evet. Orada aynen. Helal. Diğeri duvarın olduğu yerden vurdu beni. Short'tan vurdu yani.
Ben.
Geliyor.
Sol.
Abi geldi geldi geldi. Orada. Geldiğimi kullanıyorum.
Ultim hazır.
Helal lan. Helal olsun.
Healer nerede lan?
Oğlum ikisi de burada, ikisi de burada.
Aga 31 ne ya?
<laughs>
Nasıl 31 vurdum ben ona ya? Tamam aldım onu.
Ben tabanca aldım. Deagle.
Kanka Spectre atayım mı?
Aga bizim adam yok ha. Bizim adam yok. Kötü.
Ne Arda?
Spectre atayım mı? Al.
Girdi herif. Girmemiş pardon.
Bu hayat beni çok
Geğirdi mi?
Girmedi.
dilime takıldı ya. Kaan ben dalıyorum.
Sağda var ya. Sağda gel.
Kanka 56 vurdum. Nasıl 56 ya? Ben reportlamayayım ya.
Oğlum belki bizde olan hata adamda oğlum. Nereden?
Yani olabilir.
Beyler gene bug var bu arada.
Ama yine de reportladım.
Bug buldum, bug buldum, bug buldum, bug buldum.
Bak şu an bakamayız.
Abi
İyi tamam. <laughs>
Bence buraya gelmeyecekler. Ses yok şu anda.
Şu an burada da yok.
bence A.
Bence de.
Yavaştan gelin.
Aga siz teleporttan gidin klasik. Ben de buradan gideceğim.
Tamam.
Arda al bunu.
Kanka gerek yok.
Şşş, bekle bekle lan. Bu hayat beni çok.
Bu ne oğlum, kimse yok mu?
Alay, alay orada. Alay.
Emir geliyorum yardıma.
Ben göstermiyorum, sıkıntı yok, gelemez.
Ben geliyorum yardıma sana.
Tamam Kaan arkalayacak onları.
Geldi geldi Kaan burada direkt.
Benim kanka. Ha, solda mı?
Direkt sağımda, direkt sağımda. Aynen
Tamam.
Aynen solda direkt.
senin solunda. Ben de geldim.
Oha!
Oha!
Oha yani yürü git.
Dobardan bırakma.
Helal. Girdi iki tane.
Oo.
Kalan son oyuncu.
Abi AFK.
İkisi girdi kanka.
Fuck.
Ha yok.
Yerleştirildi.
Yarın oğlum bizim AFK Kekoreç.
Bir adam attı oyundan o kadar.
What the fuck?
Atıldı mı oyundan?
Evet.
Evet, atıldı.
Oo. Abi niye bot gelmiyor ki yerine?
Galiba. <laughs> Ezelim şu malları. Eğer silah isterse tam gerek yok.
Kanka bana bir phantom <clears throat> alsan.
Aynen. İşte kanka.
Peki en fazla kaç Valorant parası birikebiliyor?
10.000 galiba, bilmiyorum. 15.000 olabilir. 16.000 galiba. Tamam 16.000 16.000 aynen.
Bu bana lazım.
Emir ses verme bir.
Ha?
Ya sen var ya adamsın ya. Tam son zamanda attın ha.
Lan son saniyede gördüm ha.
Beyler ulti attı. Yok ulti atmamış.
Ne avradını?
Burada adam var.
Yaktı buraya. Buradan geliyorlar.
Abi yerimi biliyor ya.
Arda ben oraya geleceğim.
Gel kanka gel. Biriniz gelin ya. Gel ya.
Bu hayat beni çok yordu.
Ya Emir niye gittin kanka?
Ne?
Niye gittin oğlum, öldüm.
Oğlum adam şey attı, ulti attı.
Nereye oğlum? Diğeri ulti atmadı herif.
Lan hayır.
Emir ölme kanka ya.
Kaan'cım adam yukarıdan bir şey indirdi yani.
He. O bana gelmedi de o yüzden. Helal lan sana.
Helalsin ya.
Helal lan sana. Abi şu bir şeylerini kullan Emir, skill mikil.
Ya.
Smoke falan at oğlum.
Kanka orada bir şey yapamam.
Adama sıkaydım keşke.
Kanka aynen, keşke adama sıkaydı. Burada adam.
Aha orada. Helal.
Vurdum.
Bunu hak ettin.
Geldi Arda.
Katıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim.
Sen var ya.
Geri dönemiyoruz mu?
Kanka iki tane bir tane.
Sağda hemen vurun. Çıkardı kendini orada. Helal.
Çok iyi, sakin. Bomba burada. Ben buraya bakıyorum. Yetişmedi.
Kuramadılar lan. Ezdi. Bizim bakıyorum ben.
Adam orada bu arada.
Kanka gitme gitme boş ver.
Geldi geldi geldi. Bu arada 10.000 değil Arda sınır.
16.000 dedim ya.
Sınır.
Ama ben Arda'ya laf atıyorum. Sen ne karışıyorsun?
He.
Sınır ne o?
Pardon.
Tı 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 tı, Kaan şu duvara yapış.
Nereye oğlum?
Sınır ne aga?
Oradan benim arkamı kes. Ben de buradan burayı keseyim. Eğer adam zaten atlarsa sende.
Sınır ne oğlum? Lan sınır ne?
Para para hani en fazla ne kadar geliyor para?
Ha. Ben öyle bir şey demedim bu arada.
Arada geliyorum.
B'ye dönüyorlar. B dönüyorlar. B koşun, B koş.
Burayı smokladım.
Aga geldi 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 sağda Emir.
Ben de aldım.
Bir tane daha var kanka orada. Emir solda girdi.
Nerede?
Kanka bilmiyorum soldan nerede görmedim. Solda. Helal.
Sal lan, kill sal lan.
Of 4 attım. 4 aldım.
Ben çıkmayacağım beyler.
Tamam bizde bizde.
Aa bizimki iyileştirdi, eyvallah.
Tünel var.
Çok iyisin. Bir tane daha var. Çok iyi.
Helal.
Yukarıda değil ya. Şuradaydı.
Yok. Çık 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 çık.
Çok vurdum ona. Çok vurdum ona.
Vurdum aga. Nerede adam?
Ya yapma işte ya. Kim attı onu? Ha, bizim adam atmadı.
Karış. Bu arada buradan A'ya ışınlanırım direkt. Ya senin ben ultine.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Phoenix orada.
Helal.
Koş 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 Phoenix koş.
Aga bombayı alın artık.
Kanka yıl var mı?
Bomba nerede? Çok iyi.
Vurdum.
Kanka yukarı geldi.
Yukarı gitti.
Jet geldi. Tamam.
Orada var ya. Sonra çaldım.
Devam devam devam.
Bence direkt solda var bir tane. Evet var. Direkt sol. Sonra gene çaldım.
Çok iyi. Eyvallah canım.
Çalmadım aslında da. Bir buraya, bir de şuraya. Tamam, buradan gelmeleri zor. Gelirse de
Hilal.
öldü. Ya bana mı denk geliyor ya?
Abi 2 saat headshot atıyor.
Bu kadar ya. Benden bu kadar, hadi bay bay.
Tamam ben.